Başarılar diliyorum. Evet, alkışlıyoruz. Göksel Yılmaz. Göksel, Göksel gel. Öncelikle Başbakanımın selamını iletiyorum. Gel. Göksel kaçıncı sırada? He? İlk onda. Peki, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Yabancı dil yüz, din kültürü yüz, dil ve anlatım doksan sekiz, beden eğitimi yüz, trafik yüz, Türk Edebiyatı doksan dokuz nokta beş. Tebrik ediyorum. sıfır nokta beş eksikliği var. Şunu da fizik yüz, tebrik ediyoruz. Seçmeli bilim yüz, seçmeli matematik yüz ve seçmeli uluslararası ilişkiler yüz. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bir iki tane, bir iki puan eksiklik var. Onu da tamamlayacağız. Evet.
Üniversite tercihi ne olacak?
Tabii çok güzel. Üniversite tercihi.
İstediğim bölüm Boğaziçi Elektrik Elektronik.
Ya tam yakışır değil mi? Evet, tebrik ediyoruz. Hadi. Takip edeceğim ama. Mustafa Yılmaz. Mustafa. Mustafa gel. Mustafa, sana da Başbakanımızın selamını iletiyorum.
Aleykümselam.
Evet, Mustafa kaçta? İlk, ilk onda. Peki. Yabancı dil yüz, din kültürü yüz, beden yüz, trafik yüz, fizik yüz, kimya yüz. Tabi bu arada eksik olanı da biyoloji doksan dokuz nokta yirmi beş, bir de seçmeli matematik doksan dokuz nokta yetmiş beş olursa eksiklik ne kadar? sıfır nokta yirmi beş. İnşallah onu da tamamlayacaktır.
İnşallah.
Mustafa, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Üniversite tercihini de soralım.
Hacettepe Tıp istiyorum inşallah.
Hacettepe Tıp e, yakışır.
Evet.
Hadi tebrik ediyoruz, tamam.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet. Mehmet Melik İlk. Evet. Mehmet'i kaçta gösteriyorsunuz? İlk otuz. İlk beş. Ha, tebrik ediyorum. Gel. Başbakanımın selamını iletiyorum.
Aleykümselam.
Mehmet Melik'in arkadaşlar bir iki dersini okuyayım. Türk Edebiyatı yüz, tebrik ediyorum. Fizik yüz, kimya yüz, bir, bir biyolojide doksan altı nokta yetmiş beş, geri kalan yüz. Seçmeli matematikte doksan dokuz buçuk. sıfır elli eksiklik var. Onu da tamamlayacağız inşallah.
Tamamlayacağız inşallah.
Peki ne olacağız inşallah? Üniversite tercihi.
Hacettepe tıpı istiyorum.
Hacettepe Tıp. Peki, tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi yakışır. Onur Aslan. Onur birinci mi? İlk beş mi? Birinci. Tebrik ediyorum. Hem takdir hem onur belgesi.
Bir yerde biraz eksikliği var. Matematikten doksan dokuz nokta yirmi beş olursa sıfır yetmiş beş eksikliği var.
O gün biraz az çalışacağım.
<laughs> Hadi tebrik ediyorum. Başbakanımın selamını iletiyorum. İnşallah o eksikliği de tamamlayacağız. Peki. on beş günlük tatilde ne yapacağız?
Ders çalışacağım.
<laughs> Peki.
Ee, no.
Peki. Yok, ödev vermedik. Ödev vermedik. Kesinlikle bir ödev istemiyorlar.
Benim vicdani ödevim kazanmam için üniversiteyi.
Ha, o ayrı bir şey. Bak üniversite, ha, üniversite tercihimiz ne olacaktır?
Bilkent Elektrik istiyorum.
Bilkent Elektrik. Peki, tebrik ediyorum. Yakışır. Başarılar diliyorum. Hadi. Tabii Fen Lisesi'ndeyiz. Biliyorsunuz ben daha önce söyledim. Fen Lisesi dünyanın e, önünde. Onu söyleyeyim. Ömer Burak Doğan. Ömer Burak Doğan'ı alalım. İlk yirmi mi? <laughs> Peki. Ömer Burak gel. Öncelikle Başbakanımın selamını iletiyorum. Arkadaşlar yani Ömer Burak'ın da yüz ve doksan dokuz ama hepsi doksanlar içerisinde, öyle seksen olan hiç şey yok. Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Üniversite tercihimiz ne olacak?
ODTÜ Elektrik.
Nasip olursa peki, başarılar diliyorum. Hüseyin Karaca.
Biraz daha beyazı.
Yani öyle, öyle.
beş yüz yirmi beş.
Hüseyin beş yüz yirmi beş öğrencinin beş yüz yirmi ikisi takdir aldı. Hüseyin Karaca. Hüseyin gel. Başbakanımın selamını iletiyorum. Başarılar diliyorum. Kaçıncı sıradasın? İyi bir yerdeyim. Peki. Evet, başarılar diliyorum. Nereyi tercih edeceğiz inşallah? ODTÜ Fizik. Hadi başarılar diliyorum. Ha. Hulusi Atacan. Hulusi de çok iyi bir yerde. Bir, bir, iki, bir biyolojide sıfır nokta yetmiş beş eksikliği var. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Gel. Başbakanımın selamını iletiyorum. Ne olacağız inşallah?
Teşekkür ederim. Ben de tıp okumayı düşünüyorum.
Peki hadi tebrik ediyorum. İnşallah. Ümitliyiz. Muhammed Kaan Ersin. Muhammed de ilk, ilk onda sayalım mı? Ha? Öyle mi? Peki hadi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Üniversite tercihimiz ne olur?
Hacettepe Tıp.
Peki tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Kayra Uygun. Kayra gel. Kayra ilk beşte mi? Yani e, ilk beşte olunca evet tebrik ederim Kayra. Başbakanım da selamını iletiyorum. Hadi başarılarının devamını diliyorum. Üniversite tercihimiz ne olabilir?
Elektrik elektrik.
Maşallah. Tebrik ediyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz. Mustafa Hilmi Barut.
Mustafa Hilmi Barut.
Mustafa gel efendim.
Gel Mustafa. Mustafa, tebrik ediyorum. Başbakanımın selamını iletiyorum. Bu başarıların devamını diliyorum. Ne olacağız inşallah?
Bilgisayar mühendisi.
Peki inşallah. Hadi tebrik ediyorum. Diğer karnelerinizi vali dağıtacak değil mi? Yine burada.
Buyurun efendim, siz güzel yapıyorsunuz.
Tamam. Uğur Tekinalp. Uğur da ilk beşte mi? Evet. Uğur, tebrik ediyorum.
Merhaba, çok sağ olun.
Yani bunu bakarken şuna diyorum ki herhalde bir derste bir boşluğu var.
Uğur geri gel biraz, geri gel.
O da o da hangisinde diyeyim? Dil ve anlatımda bir çok az bir eksikliği var. Onu da tamamlayacak inşallah. Üniversite tercihi ne olacak?
Ee, elektrik elektronik ama hangi üniversite karar veremedim.
Peki. İyi, hadi bakalım. Hadi başarılar diliyorum. Hepsinin gözleri gülüyor değil mi? Öyle. Evet. Emin Günen. Emin, Emin geliyor. Emin de çok iyi değil mi? Evet. Emin, tebrik ediyorum. Genelde arkada oturanlar pek iyi olmaz ama bakıyorum hepsi iyi bunun. Ha? Hadi Başbakanımın selamını iletiyorum. Başarıların devamını diliyorum. Hadi. Tercihimiz ne olur? Peki. Hadi. Evet. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Evet. Diğerini de valimiz, valimiz lütfen. Hayır hayır.
Efendim siz buyurun.
Hayır hayır. Lütfen.
Çok efendim.
Valimiz dağıtsın, ondan sonra size evet şey diyeceğim. Hı hı.
Efendim daha çok.
Lütfen. Hayır hayır. Yok. Ondan sonra da bakan yardımcımız var. Valim sizden sonra bakan yardımcımız ve müsteşarımız var.
İklim Nira Yerlikaya.